Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet. Bugün arkadaşlar A'dan Z'ye Rengar öğretici abi. Jungle nasıl dönülür? 1v9 nasıl atılır? Nasıl Rengar oyunun başından itibaren mesela neden Blue'dan başladık gibi güzel bir öğretici videosu yapacağız. Evet. Şu an neden Blue'dan başladık? Çünkü arkadaşlar top lane'imizde Malphite var, yani karşı takımda Malphite var. Malphite oynamaksa mantıksız abi Rengar'la. Yani direkt Pınar Malphite matchup'ına karşı oynamak mantıksız abi. O yüzden top lane oynamıyoruz. Malphite'ı kesmek zor. O yüzden anladınız mı yani? O yüzden top lane'i oynamak zaman kaybı bu oyun. O yüzden mavi taraftan başladık. Mavi taraftan başlamanız kesinlikle abi orman dönüş hızınızı etkilemiyor. Onunla emin olabilirsiniz. Bu şekilde şöyle Gromp'tan önümüzü alıyoruz abi. Burada çift Q atıp abi büyük kurda vuruyoruz. Sadece büyük kurt. Bakın unutmayın abi. W'nuzu da güzel bir şekilde burada kullanmanız gerekiyor. Ben orada bir tane misterik atıp küçüğe gittim vurdum. Onu görmeyin siz. Her neyse kurtları bu şekilde kesiyorsunuz. Sonra şöyle bir bola. Ardından bir kere atlayıp şöyle bir kere düz vurduktan sonra arkadaşlar Q'ya basmayı unutmayın abi. Bakın bir kere düz vuruyorum. Ondan sonra Q yapıyorum. Çalıya girip bir o sırada düz alıyoruz abi. W'yu basıyoruz. Düz vuruş çıkıyor. Düz vuruş çıkıyor. Ondan sonra buraya bir tane bola. Buna da buradan buraya totem atmadan zıplayabilirsiniz. Sonra bunu da kesiyoruz. Hızlı bir şekilde. Bakın abi. Gördüğünüz gibi ne kadar hızlı döndük ormana. Hemen gank. Daha 15 saniye var Yampiri'ye. Ben ormanı döndüm abi. Şimdi bota gank atacağım. Hadi bakayım abi. Azıcık da tapa gidiyor bak. Şimdi burada bir şeyler yapmamız gerekiyor. Ya da yapmamamız gerekiyor. Burada bir şeyler yapamayız gibi duruyor ya. Ah lan, bolayı tuttursam belki ya. Aa, yine kestik. Güzel. <laughs> Yalandan bir gank attık. Galiba. Şimdi burada bunu alıyoruz. Güzel, o da öldü. Şeyler oluyor botta. Kesebilir miyiz acaba ya? Zorlamayacağım. Zaman kaybetmek istemiyorum arkadaşlar burada Tristana'ya. Çünkü W atıp kaçabilir abi her türlü.
O yüzden base atıp gidiyorum abi. Tamam mı? Kha'Zix dolanıyor. Bakın item almamış. Şu an zaman kaybediyor. Bir tane kill'i var ama şu an zaman kaybetti. Aatrox'u kesemedi. Zaman kaybetti. Onu hemen değerlendireceğiz şimdi. Şöyle bundan bir tane smite atalım. Gördüğünüz gibi Blue'dan başlamamıza rağmen ormanı hızlı döndük yani. Ve şöyle burada kesinlikle küçüklere vurmuyorsunuz. Sadece büyük kurda vuruyorsunuz. Çünkü küçükler ölüyor abi direkt zaten. Yani büyük öldükten sonra küçüklere vurabilirsiniz abi. Bazen küçük geri dönebiliyor. O yüzden orman eşyası biraz bug'lı. Yani vurma şeyi bug'lı birazcık. Onu hesaplamanız lazım ekstra. Şöyle burada da aynı şekilde sadece büyük vuruyorsunuz. Hepsi zaten otomatik ölüyor. Buradan E atıyoruz. Her zaman full clear'a özen gösterin Rengar oynarken. Full clear artı gank. Ya da invade atacaksınız. Geliyorum. Şöyle oluyor burada hemen. Geliyorum. Şuna bir tane bola. Şuna da bir tane yakalayacağım bunu. Bunu ben almak istiyorum ya. Güzel. Bunu ben alayım. Artık çok kill almak Rengar'la iyi değil. Böyle 6 level olsaydık burada. Güzel. XP alalım. Böyle adamın ormana bakalım. Belki Kha'Zix burada. Tamam, hemen base atıyoruz abi. O ne?
An ally has been slain.
Şey aldık. Top lane çok intliyor. Base atıyorum abi. Bot alalım bir tane de. Zaman çok önemli abi jungle oynuyorken. O yüzden hemen hızlı bir şekilde karar vermek lazım. Ne yapacağınızı. Jungle'ın en önemli kurallarından. Kha'Zix burada.
Onu orada. Yani geldin free'ye kondun yani. Şimdi şey diyeceğim, videodayım Pınar. Neyse. Video çekiyorum amına yani. Bir sal şu killleri bana. 3 asist Rengar sikeceğim bak şimdi. Adam jungle'ı öldürdük. Hemen ormanına bakmaya gittim de. Temiz abi orman alalım. Kendi ormanımı döneyim hemen vakit kaybetmeden. Şuna bir tane at çarp. Yüksek kill almam lazım. Rengar'lı biliyorsunuz abi. Kesinlikle takım arkadaşlarınıza kill salmayın abi. Bunlara güvenilmez. Rengar oynuyorsunuz, her şeyi kendiniz yapacaksınız. Bizim Aslı yine ölüyor, evet. Şimdi buradan buraya dönebilirim ama alttaki ormanımı kaybedebilirim onlara gidersem. O yüzden onları almayacağım. Beklesin onlar. Onun yerine bakın burada yüklerimi harcamıyorum. Biraz anlatarak oynuyorum bu oyunu arkadaşlar. O yüzden bakın yükleri harcamayıp bu red'e geldim abi. Şimdi bir yandan haritaya bakıyor gözlerim. Çünkü tabii şu tarafta. Biliyorum yani bu tarafta olduğunu. Bak görüyor musun? Geliyorum. Ultimi 8 saniye abi. Burada totem yoksa güzel bir şeyler olur gibi burada böyle. Ben size güven. Ya, ah ya abi. Bir bakalım. Abi bir tane vur ona Kai'Sa. Güzel. Ha, yani hatasını hemen değerlendirdik arkadaşlar. Şimdi burada bir daha base atacağım. Çünkü yoğumu bitti. Hemen yoğumuyu alıp snowball yapmaya çalışacağım. Bakın 53 CS adam, biz 70'iz. 2-0-4 oynuyoruz abi. Şimdi yoğumuyu aldık. Bir tane uzun kılıç. Bir tane bu, bir tane de totem almayı sakın unutmayın bak. Şimdi bunu kesmedik. Ama ne yaptık? Gank attık. O oradan onu karşılayacak. O yüzden biz şuna bir gidelim. Şunu bir alalım. Ondan sonra Gromp çıkacak. Sonra ormanı bu şekilde dönüp golemi keseriz abi. Anladınız mı? Buna direkt gidersen bunu alamayız. Anladınız mı? O yüzden bunu alalım dedim. Bak item olduğu için hemen ölüyor. Gromp da çıkıyor. Easy bir oyun oluyor ya.
Bunu alalım abi. Orada bir şeyler oluyor da. Bana güvenip de oluyor şu an. O adama ben gelmem ama da. Buna koyayım seni ya. Bak Kha'Zix geliyor. Öleceğiz şimdi senin yüzünden. Mal. Mal. Şimdi Kha'Zix kesti onu. Bana gelecek şimdi. Oraya bir totem atalım da geldiğini görelim bari. Şimdi Kha'Zix neden geri CS'e geri hatırlarsınız oyun başında ben zaman kaybetti demiştim Kha'Zix'e, değil mi? Aatrox'u kesemedi şurada, hatırlıyorsunuz oyunun başında. O yüzden CS öndeyiz adamı şu an. Anladınız mı? Adam orada zaman kaybetti. Hem Aatrox'u kesemedi hem de abi CS almadı. Base atıp CS alamadı yani. Ben daha hızlı base attım. Ama o yüzden diyorum jungle'da zaman karar vermeniz önemli diye. Yaptığı şeye bak mesela. Bizim takım da mal. Ama karşı takım daha da mal. Adamın ormana bakacağım. Ölecek orada o. Bak adamın Gromp'u burada şu an. Niye buraya geliyorum? Burada totem var mı? Zaman kaybediyor tabii ki orada onu keseceğim diye. Kesemiyor da. Şimdi ne olacak? Böyle öleceksin. Attığım komboyu gördünüz mü abi? Şimdi çak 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 nasıl indirdim kafasını ama. Al hadi minyon. Yanımız bayağı low. Şu golemleri kesip burada base atalım. Ejder'e giremiyorum. Pozisyon yok. Şey yok. Ejder'e giremiyorum yani. Çarp yok. Can yok. Ama Kha'Zix almazsa biz alacağız Ejder'i. Böyle bir durum var.
Destroyed a turret.
Evet. Şu an iyi durumdayız.
Ally has been slain.
Ama bunlar ölecek. Çok fazla ittiler abi. Yani birazdan yiyecekler oradan bir genç. Şu an haritada abi 50 saniye şey var. Bakın. Ayarlardan bu arada şu timerların hepsini açmanızı öneriyorum. Jungle oynuyorsunuz. Şiddetle. Şu minyonları alalım. Önemli bütün timerları görmek. Aslında golem şeye gidebiliriz ama bot ölecek ya bak. Aa, Kha'Zix yukarı kafa.
Oraya gitmek hiç vakit kaybetmeyeceğim arkadaşlar. Direkt jungle dönsem daha iyi. Yani. Ne ultim var ne bir şey o adam. Bak oyunun başında ne dedim size? Bak maviden başladık değil mi? Bak ilk neden? Bak bu yüzden işte. Anladınız mı olayı abi? Bak, Malphite ya gitsem nasıl keseceğiz ya? İmkanı yok yani. İtemlere bak. Bu ölüyor durmadan adam yani. Red'den başlasak şu an yarrağı yemiştik yani, öyle diyeyim size. Hiç dönmeyeceğim yan pireye. Direkt pathing'imi tamamlayacağım. Hatta adamın Blue'ya buraya invade atabilirim. Ya da mid'e de bakabilirim. Hatta şöyle bir mid'e ulti atalım. Bak geliyor adam. Güzel kestik adamı. Tamam, ona zorlamayalım. O da öldü. Şunu keselim abi. Gaz ormanı döndü ya. Hemen cezalandıralım. Kendisi 9 level. Buraya da gelir o şimdi. Elo Grandmaster TR'de. Grandmaster Elo'nun hali. Şuna bir gelsenize. Bak hiç kesmedi. Takas etmedi. Hemen alıyorum abi adamı. İki tane objektif abi, mis gibi. Şöyle golemlere. Görüş olayı çok iyi. Şimdi haritada yapacak pek bir şey yok. Bunları kesemeyiz gibi duruyor. Base atalım, bir resetlenelim. Eşya alalım ki hasarımız yerinde olsun. Ondan sonra şuraya ping atalım. Takım arkadaşlarımız oraya bir baksın. Malphite'e falan hiç gitmeyin ya. Hiç gerek yok yani Malphite oynamaya. Şuna gelseniz yeter hacı. Rift Herald'a bir gelin bakalım. Şimdi biz Rift Herald'a gireceğiz. Aatrox'u pingliyorum ki ölmesin abi. Anladınız mı? Hadi ölürse de ölür. Siz o pingi atın da abi. Adamı kesebiliriz ha. Biraz dibine kadar gittim bassın diye o tikik tikilini ama yemedi. Ama yine kestik ya. Aha Kha'Zix geliyor. Şuraya bir hemen E atıyorum yüklerim kaybolmasın diye. Selamun aleyküm hacı.
Hemen W'ye basıp alıyorum abi. Böylece kesiyorum. Bu kadar basit. W'ye basıp stacklerden hemen hız alabilirsiniz abi. Ben hız aldım son saniye. Gördüğünüz gibi abi hemen stack, gördüğünüz gibi hemen bak stack süremi nasıl kullanıyorum abi. Rengar bu yüzden zor. Yani her şeyi hesaplamanız gerekiyor yani. Jungle'da oynaması en zor karakterlerden bir tanesi bu arada Rengar. Hiç öyle göründüğü gibi kolay değil bu arada. Ama tabii ki doğru oynandığı zaman arkadaşlar çok güçlü bir karakter yani. Samimi söylüyorum. Ya bırakayım ya direkt buraya ben alamet. Zaten oyun çok easy. Alalım, kill alalım buradan. Base atalım hemen, eşya alalım. O ne lan? Bir şey var burada. Kha'Zix'i gördüm ama gitti. Şöyle yapalım hatta ve hatta botu direkt geliştir ya. Aynen. Yani Rengar kastım abi oyun oynatmaz yani karşıya. Öyle bir şey yani. Oyun çok easy oldu görüyorsunuz yani. Şu an ultim var aslında. Oyun artık şeyden çıktı yani, orman dön bilmem ne. Zaten yani early game bittiği için bu adam kesebiliriz. Benim ulti var mı acaba? Şuraya bakalım abi. Bir dakika, ejder var. Şimdi Kha'Zix attım farkı görüyorsunuz. Evet. Base ve ejder. Burası 40 saniye var. Ejder. Yani aslında abi bakın. Çok şey yok. Bir Malphite zırhlı ya. Zırh almış ya zırhlı.
Zırh almış bir Malphite. O yüzden burada ne yapıyoruz? Fırsata gidebiliriz abi. Çünkü bir Malphite da var yani. Aslında yılan dişi falan da alabilirim. Lulu var ama şu an çok öndeyim. Zaten fırsat yani Rengar'a fırsat olmazsa olmaz yani abi. Yani direkt yılan dişine gerek kalmadan bile kesebilirim adamları yani şu an, o yüzden önemli değil şu an. Şuna bir tane vuralım. Böyle pingleri atalım da intlemesinler. Şöyle şuna zıplayıp yükümü alıyorum abi. Evet. Yazık tabii ki. Yazık cidden yazık. Biraz gidip adam keselim o zaman. Ya adamlar çıkmıyor arkadaşlar base'lerinden. O yüzden Rengar'la pek bir şey yapamıyorsunuz böyle olduğu zaman. Ben yapamam bir şey. Ya ulti basıp buralara falan atlamam gerekiyor ama çok riskli. Ölebilirim. Ya burada böyle boş boş duramam, anladınız mı? O sıra gidip farm yapabilirim. Orada çünkü benim karakter bir işe yaramıyor yani. Orada benim karakter hiçbir şey adamın çıkması lazım. Anca fight olursa ultiyle zıplarım. Ya gidip şunu alabiliriz. Sana el kesebiliriz. Şimdi 4 stack yaptık. Tamam mı? Basıyoruz ultiye. Hemen son saniye bitiyor. Ama son anda bir dönüş gerçekleştirdi kendisi.
An enemy has been slain.
Abi atlamayacağım. Bak Tristana da bekliyor arkasında. Ultisi falan var onun biliyorum. Beni şey yapacak o. Görüyor musun? Atlarsan ölürüm abi. Ultisi Lulu'nun bak görüyor musun? İntlere bak. Bozabiliyor Rengar'ı çok fena da. Bunlar intledi. Şurada bekleyeceğim. Belki gelirler abi. Bir ihtimal.
Çok canım az, çok güçlü. Yani mouse'u kaybettim bir an. Bir an mouse'u kaybettim abi yine. Canım fullendi lan. Şifa mı bas? Bayağı canım fullendi. Gidelim item alalım item.
Team has destroyed a turret.
Güzel.
An ally has been slain.
Yine intlediler. Onlar intlesin, siz intlemeyin abi. Şimdi 9 bak 700 gold veriyorum lan adam. 700 gold shutdown veriyorum. Gidip ölürsem sıkıntı yani. Anladınız mı? 1000 gold vereceğim yani şu an. Kha'Zix'i gördünüz mü abi? Şöyle bir ulti basmak istiyorum da. Lulu çok sıkıntı değil mi ya? Holy shit. Adam mitoz bölünme dediğimiz olay bu oluyor işte. Nereye gidiyorsun acaba? Onun öyle kaçacağını bildiğim için direkt flash'ı koydum ya. Lulu nerede abi? Bilen var mı? Lulu şuralarda bir yerlerde bir yerde. Nerede olduğu konusunda bir fikrim yok. Şu an umarım intlemezler. Şimdi ben yük alalım. Şu an base atabilirim aslında ama. Evet, tam base yeri ya bura. Gidip şu itemi alalım. Artık yavaş yavaş level'ları artıyor. Bilmem ne zırh almasalar bile base statları yükseliyor adamların. O yüzden bir yerden sonra artık Dominik almanız gerekiyor yani. Deple. Gerçekten ölmüyorlar yani bir yerden sonra.
Your team has
Şimdi atalım, ölmesinler. Ejderi alalım hemen. Objektifleri yapalım. Ondan sonra bir şeyler deneriz. Şimdi bir şeyler almadan denersek, ölürsek geri düşeriz. Adamlar alır. Anladınız mı? O yüzden o ilk objektifi almamız lazım ki ölürsek bir şey olursa bir şeyler kaybetmeyelim abi. Tamam aldık. Tamam artık. Götü sağlam aldık. Şu an gidiyorum. Şimdi bir şeyler deneyeceğim. Bak gidip intliyor mesela. Ben ejder alıyorum. Adam gidip intliyor işte. Bunu yapmayın abi.
slain.
Ben ejder almayıp gidip bu adam gibi intleyebilirdim ama ben o adam olmadığım için buraya totem varmış.
Ulti basalım. Belliydi böyle bir hareket yapacağı. Geliyorum.
Has been slain.
Ya dilenme ya. Dilenme. Dilenme. Ah!
Has been slain.
Kuleyi fark etmedi gerizekalı. Ey Allah'ım ya. Of. Ne konuşuyorlar acaba? Adam kuleyi fark etmedi ya. Ha? TR'de oynadığınız ne kadar belli oluyor. O ne abi öyle? Red çıktı herhalde. Red aldı. Adam 14. Şu an fena. Benim takımı bile level'da geçmişim yerler yani. Hepsinin toplamı geçtim oyunda yani. Şimdi burada bekleyeceğim. Sen yoksa gelirse biri keseceğim şimdi bak. Ah, baitledim bak, direkt bastı ultiyi. Ha, hemen atlamak iyi değil böyle kaçacak karakterleri. Baitlersiniz dibine gidip böyle ultiyle. Hemen panik yapıyor. Anladın mı? Kaçacak skillini varsa onu kullanıyor yani. Ne ulti, W yani ne varsa baitliyorsunuz abi. Hemen kullanıyor adam panik yapıp. Güzel, baron aldık. Şimdi adamın ormanı alacağım. Bizim Aatrox yine gitti. Öldü abi. Kha'Zix ölürken hemen ormanı alalım da hiçbir şey alamaz. Abi yemin ediyorum size benim gibi böyle anlatan yoktur ya. Bir like atın be. Bir like atın be. Hiç ping atmayın, ben adama gitmem. Şimdi abi bunu alıyoruz. Tamam mı? Son eşya ebedi. Direkt. Ebedi güzel. Ebedi olmazsa olmaz abi. Q'yu böyle adamın kafaya laps diye indiriyorsunuz ve hayvan gibi damage veriliyorsunuz abi. Şimdi geliyorum. Fena bir şekilde geliyoruz oraya. Ama bizim takım yani hacı.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor.
Bir salın bir adamlar hani base'den bir çıksın da artık.
Neyse. Bitir abi şovunu. İzleyen herkese çok teşekkürler arkadaşlar. Umarım bir şeyler katabilmişimdir abi. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.